Merhaba, önceki videoda otomatik far sensörünün montajını yaptık. Bu videoda o far sensörünün 4 özelliğini nasıl aktif edeceğimizi anlatacağım. Oldukça basit birkaç işlem uygulayacağım. Bu işlemler sırasında kontak anahtarının birinci kademede olması gerekiyor. Kontak anahtarını takıp birinci kademeye getiriyorum. Otomatik park lambalarını aktif etmek için far anahtarını otomatikten park lambaları konumuna, sonra tekrar otomatik konumuna getiriyorum ve iki seri uyarı sesi duyuyorum. Bu ses özelliğin aktif olduğunu bildiriyor. Otomatik farlar için far anahtarını otomatik konumundan far konumuna getiriyorum ve tekrar otomatik konumuna getiriyorum. 3 seri uyarı sesi gelecek ve özellik aktif olacak. Tünel modunu aktif etmek için far anahtarını otomatik konumundan sıfır konumuna getiriyorum ve tekrar otomatik konumuna getiriyorum. Benim tünel modum aktif olduğu için bu uyarı sesi tünel modunu pasif ettiğimi bildirdi. Aktif etmek için aynı işlemi tekrarlıyorum. Uyarı sesi geliyor ve özellik aktif hale geliyor. Eve takip et özelliğini aktif hale getirmek ve farların ne kadar süre çalışacağını ayarlamak için önce anahtarı kontaktan çıkarıyorum. Sonra tekrar takıyorum. Anahtarı birinci kademeye getiriyorum ve sıfır konumuna geri getiriyorum. Far anahtarını otomatik konumundan sıfır konumuna getiriyorum. Tekrar otomatik konumuna ve sıfır konumuna getiriyorum. Ve ardından otomatik konumuna getiriyorum. Uyarı sesi geliyor ve gösterge panelindeki park lambaları 3 kere çalışıp kapanıyor ve ardından park lambaları açık olarak bekliyor. Bu beklediğimiz süre eve takip et özelliğinde farların ne kadar zaman çalışıp kapanacağını ayarlamamızı sağlıyor. En az 5 saniye, en fazla 60 saniye bekleyebiliriz. Sizin için uygun olan sürede kontak anahtarını bir konuma getirerek veya anahtarı çıkararak süreyi kayıt etmiş olursunuz.